Evet değerli bursasporx.com izleyicileri, Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi U10 Yıldız Kupası'nın ikinci yarılarıyla yarı finallerinin sizlerle birlikteyiz. Skorları hatırlatalım hemen. Bursaspor 2, Bursa Kentspor 0, İstanbul Olimpik 0, Araba Yatağı 1. İlk yarı sonuçları bu şekildeydi. Sevgili hocam hoş geldin yeniden.
Hoş bulduk.
Şentürk Bey'e mikrofonu yeniden düzelteyim. Burhan Bey'e yeniden mikrofonu vermeden sana dönelim. Nasıl bir yarı final dönemi geçiyor? Sen tabii tribünlerle kontak halindesin bir yandan da.
Evet, inanılmaz. Bu ölü sezonda, futbolun ölü sezonu dediğimiz yaz sezonunda bu tür etkinlikleri görmek bizleri mutlu ediyor. Bu tür etkinliklere katkıları görmek daha da mutlu ediyor. Şu an dediğim gibi tribünler inanılmaz, davullar, bandolar, mızıkalar, çocuklara destekler devam ediyor. Bu arada tabii adı üzerinde yarı final ve final çok çetin bir mücadeleyle geçiyor. Bu tarafta A grubunun sahasında Araba Yatağı ve İstanbul Olimpik mücadele ediyor. Müsabaka 1-0 Araba Yatağı'nın üstünlüğüyle devam ediyor. Yine bu tarafta Bursaspor, Bursa Kent Spor mücadelesi. O da yine Bursaspor'un 1-0 üstünlüğüne.
İkinci gol oldu.
İkinci gol şimdi 2-0 oldu.
2-0.
Ben dediğimiz gibi o kadar tribünlerle kontak kaçırıyoruz.
Tribünlerle olunca hocam doğru.
Yani evet hocam.
Biz bir ekibiz hocam, sen normal.
Onun için maçlar başarılı bir şekilde devam ediyor. Birazdan final ve üçüncü, birincilik, ikincilik ve üçüncülük, dördüncülük oynayacak.
Bursa Kentspor'un kalecisi gerçekten harikalar yaratmaya devam ediyor.
Evet.
Yani gerçekten üst düzey performans görüyoruz kendisinden. Hatta Seval hocama da bence soralım. Yeniden Bursa Kent'in listesini rica edebilir miyiz hocam sizden mümkünse? Yani o kaleciyi gerçekten burada ismini zikredelim. Evet. Eğer uygunsa. Yeri gelmişken hata yapmama adına Yusuf Kayra. Eğer yanlış bilmiyor isek Yusuf Kayra'yı da tebrik edelim. Gerçekten 2012 doğumlu. Gelecek vaat eden ama şu an için tabii diğer isimleri zikretmememizin bir özel sebebi yok. Ama şu ana kadar dikkat çekici, 2 gol yemesine rağmen bir performansı var. O yüzden yoksa bütün futbolcuları burada beğenerek izliyoruz. Sadece böyle bir hatırlatma yapmış olmak istedik. Bursaspor 3. gol için geliyor ama kademeye girdi. Net bir şekilde Bursa Kentspor'un da bu anlamda direnmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Bir yandan da araba yatağı şu an ikinci gol için içeri çevirdi topu ama top kornere gidiyor.
Dakikalar ilerliyor. Finalin adı yavaş yavaş belli olmaya başladı. Bursaspor'un ciddi bir avantajı olduğunu söylemeliyiz. Henüz daha Kent tabii bir gol kaydedemedi ama bir gol gelirse orada bambaşka bir atmosfere bürünebilir.
Tabii. Evet, onlar da başarılı bir şekilde mücadele verdiler ve gruplarından çıktılar. Bu da ama hep tabii finalde ikincisi oldu.
A grubunun ikincisi oldu.
Evet. Yarı final ve finaller her zaman
Ve bu arada İstanbul Olimpik gole gidiyor derken yerde kaldı. Faul. İki oyuncu birden yerde kaldı. Hemen inşallah ciddi bir durumları yoktur. Neyse ki kalktı. Herhangi bir sorun yok. Bakalım. Evet. Araba yatan oyuncusu da kalktı. Sağlık görevlisi abisinden de <laughs> motivasyonu aldı. Ayağa kalktı. Tabii güzel bir çalışma. Güzel bir organizasyon derken Kayra bir top daha.
ya yine kaleci Buğra'da.
Gerçekten refleksleri
Buğra mıydı?
Yusuf Kayra.
Yusuf Kayra.
Gerçekten etkili oynuyor derken işte Kentspor'un hata geldi. Bir şut kalecinin üzerine. İşte bu evlatlarımızın hepsi aslında birer yıldız adayı, birer futbolcu adayı ama en önemlisi birer birey.
Tabii ki.
Dolayısıyla burada şimdi aldıkları eğitimler.
2012 doğumlu çocuklar.
Bu arada hemen Olimpik İstanbul'da bir şut. Gerçekten kalenin bir karış üstünden gitti. Evet değerli izleyiciler, Hüdavendigar Spor Tesislerinde Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa U10 olarak değerlendiriyoruz. Şimdi birer cümle, aynı zamanda benim A Gazete'den ekip arkadaşlarım olan Gökçe ve Elif'e söz vermek istiyorum. Gökçe ile başlayayım, o daha yakın oturuyor. Sevgili Gökçe'yi buraya davet ediyorum. Buraya. Teşekkür ederiz Gökçe. Gökçe, yani senin de 3. organizasyonun burada. Neler söyleyeceksin? Nasıl bir hava yakaladın?
Yani müdürüm bir kadın olarak ilk kez bir maça geldik. Bizim için de çok farklı bir duyguydu. İlk kez burada offside'ı öğrendik. <laughs> Her zaman bunu dile getiriyorum. Ya bir kadın olarak bir kadının gelip buradaki bu ambiyansı yaşaması lazım. Gerçekten hani biz sorguluyoruz ya erkekler bu maçı niye izliyor diye. Farklı bir duygu.
U9 grubunda tabii kız takımlarını da gördünüz. Onlarla da bir arada oldunuz. Bir fark var mıydı aralarında?
Bu arada inanılmaz bir gol geldi Bursa Kent Spor'dan ve fark 1'e indi. Gerçekten çok klas bir vuruş. Tam köşeye ve maç 2-1'e denk geldi. Şu anda Bursaspor 2, Bursa Kent Spor 1 oldu. Dolayısıyla bambaşka bir heyecanlı izleyeceğiz B grubunun sahasında şu an için. Evet, o fark görmüş müydün? İki kız takımını da burada görünce neler hissettin?
Müdürüm, tabii ki her zaman kadınlar daha güçlü. Bunu futbolda da gördük. Kadının gücünü kimse sorgulayamaz.
Teşekkürler bu feminist <laughs> düşünceler için.
<laughs> Rica ederim.
Sana hemen Elif'i buraya davet edelim yeri gelmişken. Evet Elif, sen neler hissettin? Üçüncü mücadelen senin de burada.
Evet.
Bu sefer daha farklı bir yaş grubuyla bir aradayız.
Evet, minik kramponlar gayet iyi efor sarf ediyor. İyi mücadele ettiklerini düşünüyorum. Onlarla birlikte biz de heyecanlanıyoruz, heyecanlarına ortak oluyoruz. Bence gayet iyiler. Bu kadar. <laughs>
Futbola olan sevgin veya ilgin arttı mı burada, yoksa ya bu oyun da hakikaten ne amaca hizmet ediyor diye hala düşünüyor musun?
Bence gayet arttığını düşünüyorum. Sevdiğimi de düşünüyorum. Miniklerle beraber ben de sevdim futbolu. Büyüklerin futbolu biraz daha sert oluyor. Minikler biraz daha yumuşak oynuyor. Kendi aralarında gayet iyiler. Uyumları da iyi. O kadar.
Peki tribünler için son düşüncelerini de alalım. Çok renkli bir atmosfer var.
Kesinlikle tribün de gayet coştu onlarla beraber. Onlarla beraber oynuyormuş gibiler. Biraz daha neşeli olabilirler diye düşünüyorum. <laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz sevgili Elif, değerli düşünceler için senin de. Bu arada değerli izleyiciler, Araba Yatağı ikinci golü buldu ve dolayısıyla mücadelelerde ikinci ve üçüncü gollerde gelmiş oldu. Şu anda Bursa Araba Yatağı Spor İstanbul Olimpik önünde 2-0'lık üstünlüğünü koruyor. Ve bir şut ama yandan avuta gidiyor İstanbul Olimpik adına. Güzel mücadeleler, güzel müsabakalar seyrediyoruz ve oyuncu değişiklikleri de gelecek. İstanbul Olimpik'le Bursa Araba Yatağı Spor arasında. Öte yandan Bursaspor 2, Kentspor 1. Kentspor'un da bu dakikalarda etkili olduğunu söyleyelim. Bir güzel kurtarış, iki güzel hareket. İnanılmaz bir karambol oluştu. Kentspor beraberliği yakalamak, finale tutunmak istiyor. Şimdi orta gelir mi? Bir orta ama içeri. Çalım atamadı. Bir tehlikeli pozisyon. Kornere gidiyor top.
Evet. Bursa Kentspor beraberliği yakalamak için üst düzey bir mücadele bekliyor. Ve bir oyuncu değişikliği geldi. Şimdi orta gelecek. Geldi. Ama uzaklaştırmak istiyor ve Bursaspor için bir kontra atak şansı. Ve Kentspor akını kesti. Öte yandan da İstanbul Olimpik Spor'da taç atışıyla oyunu başlattı. Maça ortak olmak istiyorlar tabii. 2-0'lık bir araba yatağı üstünlüğü var. Mücadeleler tam gaz devam ediyor. Final grupları derken Bursaspor şimdi 3. gol için gidiyor. Şut ve Yusuf Kayra bütün maç iyi performans sergilerken bu topu çıkaramadı ve skor 3-1'e geldi. Bursaspor 3, Bursa Kentspor 1 oldu skor. Spor yeniden avantajı eline geçirdi. Yeşil beyazlılar. Kentspor önünde. Şimdi Olimpik İstanbul takımına da dönelim. Onlar da tekrar tutunmak istiyorlar mücadeleye. Bir gol bulup en azından 2-0'lık araba yatağı üstünlüğü var. Şimdi araba yatağı kontra atağa çıkabilecek mi? Ama Olimpik net bir baskı oluşturdu. Şimdi kontra atak şansı. Çapraza gitti top. Pozisyonu kaybetti, içeri döndürdü ama ve top bir kez daha taca çıkıyor. Bursaspor da dördüncü golü aradı ama bulamadı. Ve şimdi bir oyuncu değişikliği olacak. Araba yatağında mı? Hayır, Olimpik İstanbul'da. İstanbul Olimpik Spor'da. Evet değerli izleyiciler, skorları tekrar hatırlatalım. Bursa Kentspor 1, Bursaspor 2, İstanbul Olimpik 0, Araba Yatağı 2. Bu skorlar finale adını belirler. Üçüncü, dördüncülük mücadelesi de tabii TSYD Bursa Şubesi'nin Yıldız Kupası'nda hayale geçecek.
Ve top bir kez daha taca çıkıyor. Zorlu mücadeleler tabii. Fiziksel anlamda artık çocuklar da. Bursaspor bir gol daha buldu ve 4-1'e getirdi skoru. Yavaş yavaş finale doğru yükselecek Bursaspor TSYD U10 Yıldız Kupası'nda göreceğiz. Öbür yanda da Araba Yatağı'nın 2-0'lık üstünlüğü var. Mücadelenin ikinci yarısının artık ortalarını da geride bırakmak üzereyiz. Evet. Kentspor 4-1'in ardından santrayı yaptı.
Devam et Osman.
Çok güzel bir golle farkı 1'e indirmişti. Bursa Kentspor umutlanmıştı final için ama maalesef devamını getiremediler. Ve Bursaspor da bu anlamda
Sağ kanat, sağ kanat.
etkili oldu ve 4-1'e getirdi skoru. Bir hata Bursaspor savunmasında ama hemen o pozisyondan çıkıyorlar. Top out'a çıkıyor bu arada. Araba Yatağı İstanbul Olimpik mücadelesinde. Skor bu şekilde ilerliyor. 2-0'lık galibiyeti var. Şu an için Araba Yatağı'nın finale bir adım önde yaklaştığını da söylemek lazım. Bir yandan ve Araba Yatağı'yla İstanbul Olimpik mücadelesi de Bursaspor, Bursa Kentspor mücadelesi de seyir zevki yüksek bir müsabaka oldu. Ki maçı da bu anlamda herkes merakla bekliyordu sonucunu. Aslında artık maçların son bölümlerine gelmek üzereyiz. Şimdi İstanbul Olimpik Atağı bir şut.
Ve Bursaspor 5. golü de buldu. Artık finale çok yakın. Bursaspor B grubunu lider olarak tamamlamış ve adını yarı finale yazdırmıştı. A grubunu ikinci sırada bitiren Bursa Kentspor'la eşleştiler. 2-0 öne geçmişlerdi. 2-1 oldu ama ardından direnemedi Kent ve Bursaspor şu an 5-1'lik üstünlüğe ve büyük avantaja sahip. Bu arada araba yatağı Olimpik İstanbul mücadelesi de 2-0'lık araba yatağının üstünlüğüyle devam ediyor. Ve bir şut ama yandan avuta gidiyor. Farkı eritme şansını kaybetti. Bursa Kentspor öte yandan İstanbul Olimpik 2-0'dan maça dönme çabası içerisinde finale yeniden tutunmak istiyor. Taç atışıyla oyunu başlattılar. Bir kez daha taç atışı kullanacak İstanbul ekibi. Ve maalesef Enes topu tutamadı. Evet, mücadelelerin son bölümlerine yaklaştık artık. Eğer Mehmet Şengeldi Hoca bile düdüğü boynuna astıysa
Final yaklaştı demek.
bazı sinyaller geliyor demektir. Şimdi Enes'in atağı geldi ama maalesef tutamıyor İstanbul ekibi derken araba yatağı topu kaptırdı. Bursa temsilcisi, onlar da iyi bir mücadele sergiliyorlar. Biliyorsunuz B grubunun ikincisi olarak yarı finale yükselmişlerdi. Şimdi maalesef offside. Deniz Hoca offside'ı işaret etti. Ve Bursaspor finale çıkıyor. Deniz Hoca atışı kullandırmadı. Bursaspor 5, Bursa Kent 1 olarak skor tayin edildi. Ve gerçekten çok güzel bir mücadele, çok güzel bir müsabaka geride kaldı. Bursa Kent Spor tek golü attı ve İstanbul Olimpik Spor maçını da tamamlayıp yayınımıza veda edeceğiz. Deniz Hocam'ı tebrik ediyoruz gerçekten. Çok centilmence güzel bir müsabaka yönetmiş oldu. Şimdi İstanbul Olimpik atağı orta geldi. Araba yatağı savunması topu kornere çeldi.
Maçın son bölümleri yaklaşırken İstanbul ekibi bir gol bulma ardından da beraberliği yakalama peşinde. Bunun mücadelesi için Hüdavendigar Spor Tesislerinde boy gösteriyor. Şimdi sıyrıldılar. Yerde kaldı ve faul. Çok güzel bir müsabaka oldu. Ve işte yine yakışan bir davranışta Nurdan Hocam sporcunun, Tuğrul'un, yanılmıyorsam Turan'ın pardon, ayakkabısını bağladı. Centilmence Tuğra da pasını aktardı. Şut gelir mi? Bir şut geldi içeride ama araba yatağı bir kontrata gitmek üzereyken Nurdan Hoca son düdüğü çalıyor ve finalin adı belli oluyor. Araba yatağı Bursaspor finali oldu. İstanbul Olimpik'i 2-0 devirdi. Araba yatağı ve üçüncülük dördüncülük mücadelesi de İstanbul Olimpik'le Bursa Kentspor arasında olacak. Final karşılaşmasıyla sizler.